Bu standımızı arkadaşlar şöyle şeyin üzerinde koyduk. Bunu böyle kargolamak tabii ki mümkün olmadığından ve de daha modüler olmasını istediğimden bu gitarlarınızı da ayarladığınız 4 numara alyanla bu sökülüyor. Arkadaşlar ürün gördüğünüz gibi ahşaptan ve el yapımı olduğu için efendime söyleyeyim ufak tefek değişiklikler tabii oluyor. Boyalarda bilmem şeyde. Çok şu gördüğünüz arkadaşlar kalın kabloları kaplayan makaronlardan bu ahşapların üstünü kapladım. Bu çok pahalı bir malzeme. Ama gitarlarımız için hem sert hem çizmeyecek kadar da yumuşak. Isıyla da daraldığı için hiçbir sıkıntı yapmıyor. Tabi ahşap olduğundan arkadaşlar böyle hafif bükülmeler olabilir. Böyle şeylere takıyorsanız böyle el yapımı ahşap ürünler almayacaksınız. Bunu da belirtmek isterim. Bunlar metal değil. Bunların metalleri var arkadaşlar. Onlardan edinirseniz, özellikle çok taşınıyorsanız, bir yerlere gidiyorsanız o metaller daha modüler tabii. Daha işinize, ama bu ahşap el yapımı bir ürün. Şimdi bunu nasıl söküldüğünü göstereceğim ben size. Şurada arkadaşlar alyan anahtarla şuradan söküyoruz. Ya buna fabrikasyon ürün muamelesi yaparsanız olmaz. Bakın bu gayet çok iyi sıkıyor yani bu vidalar. Bakın bıraktı. Bunu kim icat etmişse helal olsun. Ahşap dübelleri var. Diğer parçanın içine giriyor. Bakın şöyle de söküyorum burayı da. Sıktığınız zaman arkadaşlar çok iyi sıkılıyor. Aşırı sıkı oluyor. Şu şeyi görüyorsunuz yani kalınlığı. Vida adımı da düşük olduğu için, arasındaki fark küçük olduğu için yüksek kapasiteli bir sıkım elde edebiliyoruz. Gayet stabil oluyor yani. Bizim ülkemizde arkadaşlar el yapımı ürünlere bir fabrika yapımı ürünlerden düşük görme var. Avrupa'da bunun tam tersi. Bakın bu böyle çıktı. Gördüğünüz gibi. Şunları çıkarmıyorum arkadaşlar. Bunlar gerek yok. Bakın bunlar da kalın makaronlarla sarılı. Gayet gitarınızı bir zarar gelmesini engeller. Şu ikisi de çıktığı zaman arkadaşlar küçücük bir paket oluyor. Bu hoşunuza gittiyse bundan sipariş verebilirsiniz.
En kısa sürede gönderirim. Üzerinde arkadaşlar 3 kat boya oluyor. Burada gölgeli. Bazen siyah yapıyorum. Bazen ahşap rengi yapıyorum. Öyle özel üzerine de yazı yazmıyorum arkadaşlar. Çünkü çok maliyetli. CNC'de yazdırdığın zaman ha o farkı öderim diyen varsa da kendisi bilir. Onu da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Müzik dolu günler diliyorum.